Evet arkadaşlar, hepimiz videoma hoş geldiniz. Hesabımı gördüğünüz gibi yeni açtım. Size bir W O W atacağız. E şuradan keskin nişancı atalım. Bu arada sizden like istiyorum. Daha çok beğeni gelirse arkadaşlar ikinci serisini de atabilirim. Çocuk sesini açmış gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Ya kardeşim bir git ya. Bir YouTuber tava yemez. Bir YouTuber tava yemez. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Grubumuza katılmak istiyorsanız arkadaşlar böyle bir beğeni yapalım. Ya şansı alıyor işte. Ya kardeşim bir git ya.
I need a weapon.
Kardeşim al ha. E ne oldu? Ha. Arkadaşlar sev- seviye önemli değil hiçbir zaman. Oynayışa bakacaksınız. Ya kardeşim bak, birinciye attın, ikinciye atamazsın. İkinciye izin vermem kanka. Kardeşim bir git ya. Ya ben bununla oyun oynarım ya. Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Evet arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.